Arkadaşlar herkese iyi akşamlar. Foreks Forum TR'nin hazırlamış olduğu günün analizi programında yine canlı yayında birlikteyiz arkadaşlar. Haftanın son canlı yayındayız. Onun öncesini hemen hatırlatmak istiyorum. Yarın akşam bildiğiniz gibi yayınımız yok. Yine pazar akşamından itibaren akşamları dediğim gibi daha önce hatırlattığım gibi 3 hafta boyunca normal saatlerimizde yayınlarımızı yapacağız. Özellikle hatırlatmak istediğim bir diğer konu önümüzdeki pazartesiden itibaren mümkün olduğunca 3 hafta boyunca her gün PC başında sizlere destek vermeye çalışacağım arkadaşlar. Bu hatırlatmayı yapayım. Pazartesi günü sabahtan itibaren 3 hafta boyunca her gün her an beraber olma gibi bir durumumuz söz konusu olacak inşallah. Bugüne baktığımız zaman özellikle aslında dalgalı bir gün olmakla birlikte özellikle Euro doların dolar karşısındaki değer kayıplarını gördük genel anlamda. Diğer taraftan dolar yende belirli bir yükselişten sonra tekrar değer kayıplarını, yani bir yatay seyir halen devam etmekte. Yarınki ekonomik takvime baktığımız zaman Euro bölgesinden, Kanada'dan, Amerika'dan gelecek olan verilerle ki özellikle bu geceden itibaren Japonya ve Yeni Zelanda'dan gelecek olan veriler Asya seansı ile birlikte hareketli bir son gün yaşamamıza neden olabilir arkadaşlar. Bu konuda bütün arkadaşların dikkatli olmasını şimdiden özellikle öneririm. Çünkü görüldüğü üzere ekonomik takvime göre hareketli bir cuma bizi bekliyor olacak arkadaşlar. Filtan Hocam size de iyi akşamlar, hoş geldiniz. Her zamanki gibi Euro dolarla yayınımıza başlayalım arkadaşlar isterseniz. Şimdi Euro dolara baktığımız zaman şurada hatırlayacaksınız bir kırmızı yükselen trend çizgisi çizmiştik ve bu trend çizgisinin kırılmasıyla satış baskısının gelebileceğinden bahsetmiştik ki aynen aslında bu şekilde gerçekleşti ve 0.890 küsürlere kadar bir gevşeme gördük paritede. Şu anda 161 expo seviyesi olan 0.908 seviyesinin üzerinde tutunmaya çalışıyor parite. Ancak düşüş baskısı, düşüş ivmesi gerçekten kuvvetli gördüğünüz gibi. Tutunması açıkçası zor bir ihtimal gibi geliyor bana. Çünkü her ne kadar bir yükseliş hareketi göstermiş olsa da parite bu noktalardan kesinlikle daha sert yükselişler olması gerekiyordu ki artık bu saatten sonra bu ivmeli hareketin çok ekstra bir haber gelmediği sürece gelme ihtimali gerçekten düşük görüyorum. Şu anda özellikle 0.908 seviyesinin altına eğer sarkması durumunda özellikle bahsetmiş olduğumuz önemli bir destek noktamız vardı. 0.870 seviyesi. Bu seviyeyi takip ediyor olacağız.
parite için. Bu seviye gerçekten çok önemli. Eğer çünkü 0.870 seviyesinden de bir yukarı hareket Euro dolarda göremezsek bu sefer bir önceki dip seviye olan 1.08 10 seviyelerine kadar geri çekilmeler ki hatta bu seviyenin de aşağı yönlü kırılma ihtimalinin olduğunu düşünüyorum. Eğer 0.870 seviyesi aşağı yönlü kırılır ise arkadaşlar. Çünkü bir sonraki 261 Expo seviyesi tam 1.08'e denk geliyor. Son düşüş Expo'suna baktığımız zaman. Özellikle şu anda buradaki yükselişler, yani olası yükselişler de aslında paritede yükselişlerin tekrar başlayacağı anlamını taşımayacaktır. Çünkü bu daha önceden çizmiş olduğumuz Wolf boğa formasyonundan bahsetmiştik. Hatırlayacaksınız ki hatta bunu şöyle hemen göstermek istiyorum. RSI'nin de gerçekten desteklediğinden bahsetmiştik. Ancak Euro dolar RSI'nin desteklediği yükselişe rağmen tekrar düşüş noktasına geriledi. Bu nokta artık düşüşlerin devam edeceği sinyali aynı zamanda bizim için RSI'da. Bu nedenle daha önce bahsetmiş olduğumuz Wolf Boğa formasyonunun 1 ila 4 çizgisinin kırıldığı nokta aslında normalde buy pozisyonlarının en rahat alınabileceği seviyedir. Ancak gördüğünüz gibi aslında üzerinden de biraz geçmiştik. Her ne kadar Wolf Boğa formasyonunun buy pozisyonu almak için ideal bir nokta olsa da 4 saatlikteki 200 SMA'nın da bu bölgenin hemen üzerinde olduğundan özellikle bahsetmiştik arkadaşlar, hatırlayacaksınız bunu ve bu 4 saatlik 200 SMA'yı pariteye geçemeyerek gördüğünüz gibi sert bir şekilde düşüşlerini bize göstermiş oldu. Hemen saatlikteki 200 SMA'yı aslında kontrol etmek istiyorum. Saatlikteki 200 SMA'da gördüğünüz gibi aşağı yönlü kırıldı. Bugün 0.975 seviyesinin aşağı yönlü kırılmasıyla birlikte. Şimdi tekrar 4 saatliğe geçebiliriz. Bu anlamda baktığımız zaman gerçekten aslında parite için dediğim gibi olası buradan yükselişler 161.8 expansion seviyesinden yükselişler buy pozisyonlarının alabileceği anlamını taşımayacaktır bizim için. Çünkü şöyle bir durum söz konusu paritede. Şurada bir arkadaşlar pardon bir saniye. Şurada bir OBO oluşma durumu söz konusu arkadaşlar. Yani 1.10-17 seviyesine doğru yükselişler aslında bir OBO'nun oluşmanın hazırlığında olabilir. Bunu hatırlatmak istedim sadece. Her ne kadar buradan bir yükselişler gerçekleşmiş olsa da Euro dolarda, yani bize şu cevabı veriyor. 1.10-17 seviyesinin üzerine çıkmadığı sürece Euro dolardaki yükselişlerin aslında Bir obonun oluşumu olduğunda kesinlikle aklımızdan çıkartmamamız gerekiyor. Şu an kısa vade için şunu söyleyebilirim. 1.0975 seviyesine yaklaşıldığında satış olarak değerlendirilebilecek bir noktadır. Hemen üzerindeki dirençleri söyleyebilirim. 1.0975, 1.0996 ve 1.1017 seviyeleri şu an için Euro doların satış yapılabilecek en ideal noktaları tepe noktaları olarak. Aşağıya baktığımız zaman da 1.0908 seviyesi kırılması durumunda satış yapılabilir ve 0.870 seviyesi gerçekten kritik bir seviye. Bu seviyedeki yapacağı hareketler dikkatli takip edilmeli. Çünkü buy yapılabilecek en ideal noktalardan 0.870 seviyesi. Kırılması durumunda da 0.8 seviyesine kadar da geri çekilmeler Euro dolarda görebiliriz arkadaşlar. Pound dolarla devam edelim. Şimdi pound dolar sağlam fake atıyor arkadaşlar. Bunu net bir şekilde söyleyebilirim size. Çünkü gerçekten kırdığı nokta çok önemliydi. 55.89 seviyesiyle. Şu nokta gerçekten çok önemliydi. Kırdı, kapattı 4 saatli ve şimdi tekrar yukarı doğru çıkıyor. Stop loss seviyelerinizi kesinlikle kaydırmayın arkadaşlar pound dolarda. Çünkü 55.88 seviyesinin üzerindeki hareketler yukarı yönlü hareketleri tetikleyebilir. Bu nedenle ilave satış pozisyonları da açmamanızı özellikle istiyorum pound dolarda. Stop loss seviyenizi de kesinlikle kaydırmamanızı istiyorum. Olası stop loss'un gerçekleşmesi durumunda yapacak bir şey yok. Stop loss olur pozisyonlar. Ancak stop loss'un kaydırılması durumu veya ilave sell pozisyonları gerçekten çok riskli. Şu an biz aldığımız pozisyon gereği aslında çok ciddi anlamda bir sıkıntı olmadığını net bir şekilde görebiliyoruz. Yani önemli bir destek noktası kırıldı pound dolarda ve biz satış pozisyonlarımızı açtık. Ancak şu anda gördüğümüz kadarıyla pound doların bu noktadan fake attığını söyleyebiliriz. Tekrar ediyorum, kesinlikle ve kesinlikle stop loss seviyelerinizi kaydırmayın ve ilave satış pozisyonları kesinlikle açmayın. Çünkü 55.88 seviyesinin üzerinde tekrar 56.75 seviyesine kadar çıkış gerçekleştirebilir arkadaşlar pound dolar. Tekrar 55.88 seviyesinin aşağısına inmesi durumunda tekrar satış pozisyonları açılabilir arkadaşlar pound dolar için. USD CAD'den devam edelim. Şimdi USD CAD'e baktığımız zaman aslında dün akşamki yayında bahsetmiş olduğumuz seviye şuralardaydı ve kanaldan sektiğini görmüştük. Şimdi ise aslında 1.30.007 bölgesinde bir dirençle karşılaştı USD CAD. Açıkçası ben burayı kırması gerektiğini düşünüyorum ve açtığımız buy pozisyonu için stop loss seviyesi de 1.29.50 seviyesinde. Özellikle bu kanalın üzerine çıkması durumunda yukarı yönlü hareketleri çok daha net bir şekilde görebileceğiz USD CAD için. Ancak şu an gözümüzde çarpan çok önemli bir şekilde bu bölgedeki direnç oluşması. Yalnız burada önemli olan şu var, çünkü daha önceki 4'er saatlik mumlara baktığımız zaman iki mumda da bu önemli olan kanal noktasının üzerine doğru iğnelerini bırakmış durumda. Yani aslında şu iğneler yukarı yönlü hareketlerin ne kadar istekli olduğunu bize gösteriyor USD CAD için. Bu nedenle 1.30 seviyesinden buy pozisyonu açtık USD CAD'de. Stop loss seviyemiz 1.29.50 seviyesi ve bu iğnelerin akabinde USD CAD paritesinin bu kanalı kırıp özellikle 1.30.17, 1.30.18 seviyesini yukarı yönlü kırıp 1.30.50 seviyesine kadar çıkış yapmasını bekliyorum. 1.29.45 seviyesine kadar düşüşler halen alım fırsatıdır USD CAD'de. Ancak 1.29.45 seviyesinin altına inmesi durumunda sarı taralı bölge tamamen bekleme bölgesi bizim için. Ya da kanaldan sektiğini gördüğümüz durumda, ki şöyle bir durumda kanaldan sektiğini gördüğümüzde tekrar alış tarafına USD CAD için geçebiliriz arkadaşlar. Euro Yen'den devam edelim. Şimdi Euro Yen'e baktığımız zaman dün akşam iki tane rakam vermiştik. Özellikle hangi yöne kırılım olursa işlemlerin o yönde olmasıyla alakalı. 136.86, 136.90 seviyesinin yukarı yönlü kırılmasında buy pozisyonlar alınabileceğini, 136.36 seviyesinin aşağı yönlü kırılmasında da sell pozisyonların alınabileceğini söylemiştik ve hedef seviyesi olarak 135.97 seviyesini göstermiştik. Bugün 135.97 seviyesi de gördüğünüz gibi aşağı yönlü kırıldı ve kanalı da şu anda aşağı yönlü kırmak için mücadele ediyor Euro Yen. Buy pozisyon kesinlikle önermiyorum. Euro Yen'de yön çok ciddi anlamda aşağı. Özellikle bu kanalın altına sarkması durumunda 135.37 seviyesi aslında karar noktası olacak Euro Yen için. 135.37 seviyesinin altına sarkması durumunda da çok daha rahat bir şekilde sell pozisyonlar açılabilir arkadaşlar Euro Yen'de. Pound Yen'e bakalım. Pound Yen de aslında gerçekten ne kadar kararsız bir noktada olduğunu pound dolardan dolayı ciddi anlamda gösteriyor. Çünkü hatırlayacaksınız şuradaki kanalın yukarı yönlü kırılması durumunda buy pozisyonundan alınabileceğini söylemiştik ki o rakamı da 193.63 seviyesi olarak belirlemiştik dün akşamki yayınımızda. Gördüğünüz gibi 193.63 seviyesi yukarı yönlü kırılır kırılmaz 194.34 seviyesi olan TP noktamız vuruldu ve buradan da sert bir satış yedi. Hem pound doların bir anda yön değiştirip aşağı yönlü hareketlenmesi hem de USD yen'in dirençten geri dönüş yapması pound yen'de ciddi anlamda sert bir düşüşlerin yaşanmasına neden oldu.
Şu anda baktığımız zaman 193.63 seviyesinin artık çok yakınlarında hareket ettiğini görüyoruz Pound Yen'in. Şu anda aslında destek testine indiğini söyleyebiliriz. Genel anlamda baktığımız zaman. Özellikle bu çizmiş olduğumuz kanalın üzerinde kalması durumunda tekrar yukarı yönlü hareketleri görme ihtimalimiz var Pound Yen için. Yani şunu söyleyebiliriz. 193.63, 193.60 seviyesinin üzerinde kaldığı sürece tekrar yukarı yönlü hareketlenmeler görebiliriz Pound Yen'de. Ancak 193.63 seviyesinin altına sarkması ve kanalın içerisine girmesi durumunda 193 seviyesi hedef konumunda satış pozisyonları açılabilir. Satış pozisyonu açmak için 193 60, 193 58 seviyesinin aşağı yönlü kırılmasını beklemek gerekiyor. 193 seviyesi mutlak ve mutlak TP noktası. Çünkü şurada gördüğünüz gibi aslında önemli bir destek noktası aynı zamanda. Yani uzun vadeli bir satış pozisyonu olmayacak açtığımız satış pozisyonu. 193 seviyesini takip edip kanal kırılımı gerçekleşirse biraz daha uzun vadeli satış pozisyonlarını ancak o zaman açabiliriz arkadaşlar Pound Yen'de. AUD USD ile devam edelim arkadaşlar. Şimdi AUD USD'de şöyle bir hemen bakalım AUD USD'ye. Şimdi 73.03 seviyesi son düşüşün expo seviyesi 261.8 seviyesi. Yani 73.03 seviyesinin üzerine çıkması durumunda bu kırmızı kanalın yukarı yönlü kırılma ihtimali olduğunu düşünüyorum. Ve bu nedenle AUD USD'de yine satış pozisyonu açan arkadaşlar var ise yine söylüyorum, stop loss seviyesinde şöyle bir hareket yapabiliriz sadece. 73.05 demiştik stop loss seviyesi olarak. 73.10 yapabiliriz bunu. Çünkü hemen gördüğünüz gibi 20 EMA'nın bulunduğu noktaya denk geliyor 73.05. 73.10 yapabiliriz stop loss seviyesini ve kırmızı kanaldan dönüş durumunda tekrar satış pozisyonları açabiliriz. Ancak kırmızı kanalın yukarı yönlü kırılması durumunda satış pozisyonlarından uzak durulmasını öneririm. Çünkü bu noktanın kırılması AUD USD'de 74.21 seviyelerine kadar da bir yükselişlerin olmasına neden olabilir. Sadece önemli bir direnç noktamız şurası olacaktır arkadaşlar. Şunu göstereyim. Zaten aslında buradan çok bahsettik. Hatırlayacaksınız. Tam net çizmeye çalışayım burayı size. Evet, 73.50 seviyesi. Yani 73.50 73.60 seviyesinin üzerine çok durduk, hatırlayacaksınız. Yani kırmızı kanalın yukarı yönlü kırılmasında 73.50 seviyesinin önemi bir kez daha karşımıza çıkacak. 73.50 seviyesinin yukarı kırılması durumunda ise çok net bir şekilde buy pozisyonlar alabiliriz AUD USD'de ve 74.20 hedefli alış pozisyonlarımızı tutabiliriz arkadaşlar. Ama tekrar ediyorum, AUD USD'de eğer satış pozisyonu açan arkadaşlar var ise stop loss seviyelerini 73.10 yapsınlar. Çünkü tam 73.05 seviyesi 20 EMA'nın bulunduğu bölge. Bu nedenle 1-2 piplen olası tekrar geri dönüşlerden zarar görmemek için.
Dolar TL'ye bakalım arkadaşlar. Dolar TL'de özellikle 4.23 expansion seviyesinden bahsetmiştik. Bu noktanın kırılması durumunda yukarı yönlü sert hareketleri göreceğimizden bahsetmiştik. 2.77-58 seviyesi yukarı yönlü kırılır kırılmaz da gördüğünüz gibi 2.78, 2.79 seviyesine doğru yükselişler gördük. Şu anda uzun vade expo seviyesinin 100 expo seviyesi olan 79.84 seviyesine yaklaşmış durumdayız. 79.84 seviyesinin yukarı yönlü kırılması durumunda gerçekten 3 seviyeleri gündeme gelecek. Bunu net bir şekilde söyleyebilirim. Çünkü 161 expo seviyesi 2.88'de. Yani artık net bir şekilde 2.79-84'ün kırılması 3'leri artık net bir şekilde gündeme taşıyacaktır. Pozisyon olmayan arkadaşlar için 2.77-58 seviyesine doğru geri çekilmelerde buy pozisyonlar alınabilir. Artı 2.79-84 seviyesinin yukarı yönlü kırılmasında da yine buy pozisyonlar alınabilir. Ve 2.86 ve 2.88 hedefli pozisyonlar tutulabilir arkadaşlar dolar TL için. Euro AUD'a bakalım. Euro AUD şu anda kırılan fincanın halen destek noktasında. Yine demiştik 1.49.50 seviyesi aşağı yönlü kırılmadığı sürece Euro AUD'da gevşemeler alım fırsatıdır. Halen öyle olduğunu düşünüyorum arkadaşlar Euro AUD için. Dediğim gibi 1.49.50 seviyesi altına düşmediği sürece gevşemelerde şu an bulunduğu seviyede dahil 1.49.85 seviyesi de dahil alımlar yapılabilir. Çünkü hatta şu anda çok daha doğru noktada olduğunu düşünüyorum alımlar yapılabilmesi için. Dediğim gibi 1.49.50 seviyesinin altına 1.49.40, 1.49.35 seviyesine stop loss'lar yerleştirilerek şu andan itibaren parçalı 1, 2, maksimum 3 lota bölünerek alım pozisyonları alınabilir arkadaşlar Euro Out'ta. Dolar yen bugün sattık. Maalesef 3 piplen stop loss olduk ve gördüğünüz gibi geri dönüyor. 124.12 seviyesinden. Şu anda hedef 123.70 seviyesi dolar yen için. Bulunduğu noktadan satış pozisyonları artık önermiyorum. Çünkü yakaladığımız nokta gerçekten iyiydi. Yalnız stop loss ayarlamasının yanlış olmasından dolayı 3-4 piplen bu pozisyonu kaçırdık diyebilirim. Satış pozisyonları için artık bence riske girmeye gerek yok. Çünkü tam orta noktaya kadar geldi dolar yen. 4 saatlikte bir ters çekiç var. Bu ters çekicin bitimiyle tekrar pozlar alınabilirdi diye düşünüyorum. Ancak bence şu an için fırsat artık geç. 123.70 seviyesine kadar inip artık beklememiz gerekiyor. Daha önceki 123.73'ün kırılıp 122.97'ye doğru mu aşağılara hareket edecek? Yoksa 123.70 seviyesinden tekrar destek alıp yukarıya mı dönecek? Takip edeceğimiz bir seviye olacak arkadaşlar. 123.70 seviyesi dolar yende.
Altına bakalım. Altında halen aynı düşüncelerim devam ediyor. 1050 seviyesini görmeden yukarı yönlü hareketlerin olmayacağını düşünüyorum. 1070 seviyesine kadar geri çekilme gördük altında. Ancak hala bir 20 dolarlık daha bence bir gevşeme gerekiyor minimumda. 1050 seviyesini görmeden de yukarı yönlü hareketlerin halen başlayacağını düşünmüyorum arkadaşlar altın için. Evet arkadaşlar, bu akşamki anlatacağım pariteler bunlar. Şu an sizden de sanırım ekstra bir paritelerle ilgili soru, yorum ya da öneri gelmedi. Bir 30 saniye daha bekleyeyim arkadaşlar. Hemen yayını kapatmak istemiyorum. Tekrar hatırlatmak istiyorum yayın başını kaçıran arkadaşlar için. Önümüzdeki 3 hafta boyunca saat 22'de akşamları yayınlarımızı gerçekleştireceğiz. Yarın akşam yayınımız yok bildiğiniz gibi. Pazar akşamından itibaren başlayacağız. Ve artı bence iyi bir haber bana göre. Önümüzdeki 3 hafta boyunca tüm günümüz ekran başında olacak ve birlikte olacağız. Önümüzdeki pazartesi gününden itibaren 3 hafta boyunca tüm hafta boyunca, tüm 3 hafta boyunca ekran başında ve birlikte karar verip birlikte işlemler yapabilme fırsatını yakalayacağız arkadaşlar. 3 hafta boyunca tekrar etmiş olayım. Evet arkadaşlar, Foreks Forum TR'nin hazırlamış olduğu günün analizi programını burada sonlandırıyoruz. Pazar akşamı saat 22'de tekrar buluşmak üzere. Herkese iyi akşamlar ve iyi hafta sonları diliyorum.